Faiz yiyenler, şeytanın aklını çeldiği kimsenin davranışından farklı davranış göstermezler. Bu onların alım-satım tıpkı faizli işlem gibidir demeleri sebebiyledir. Allah alım-satımı helal, faizli işlemi haram kılmıştır. Kime Rabbinden bir uyarı ulaşır da ona hemen uyarsa daha önce aldıkları kendisinindir. Onun işi Allah'a aittir. Kim de devam ederse onlar cehennem halkıdır. Orada ölümsüz olacaklardır. Bakara Suresi iki yüz yetmiş beşinci Ayet. İnsanların malları içinde artsın diye faize verdiğiniz şey Allah'ın yanında artmaz. Allah'ın rızasını isteyerek verdiğiniz zekata gelince kat kat artıranlar zekat verenlerdir. Rum Suresi otuz dokuzuncu Ayet.
Hocam tam da Rum suresinin otuz dokuzuncu ayetini okumuştuk. Ee, kat kat artıranların zekat verenler olduğunu söylemiştik. Antep'teki e, o beyefendinin örneğini vermiştik.
Evet.
Oradan devam edelim isterseniz.
Şimdi bu tabii bu ayeti kerimede e, çok ilginç e, manalar var.
Buyurun hocam.
E, son zamanlarda bu yani yaklaşık belki bir yüz yıldır İslam dünyasında şöyle bir e, düşünce var. Böyle bir seslendiriyorlar. Efendim Kur'an-ı Kerim'deki haram kılınan faiz tefeciliktir. Bu ribadır.
Hı hı.
Halbuki bizim işte bugünkü bankacılıkta şu, kanunen yani uygulanan faiz ise faide denir buna.
Hı.
E, Kur'an-ı Kerim'de faide ifadesi bu anlamda geçmiyor. Dolayısıyla bu helaldir. Haram kılınan ribadır. Riba da eşittir tefeciliktir.
Zaten faiz kelime, yani bu bugün hukukta işte fıkıhta vesairede faiz kelimesinin kullanılmasının sebebi ya da bizim şu an faiz kelimesini kullanıyor olmamız bu söylem mi? Bu, bu söylem sebebiyle mi hocam?
Evet. E tabi. Artık bu söylemden demeyelim. Aslında bu bizim Osmanlı'dan beri gelen bir kavram. Ama bu söylem buna alet edilmiş.
Buna alet edilmiş, evet.
Artık özel olarak böyle bir şey oldu mu onu açıkçası bilemiyorum.
Yapılmış mı yapılmamış mı biz bilemeyiz. Ee, zaten hocam daha önce sizinle yaptığımız programlarda da gördük yani e, sizin bahsettiğiniz çevrelere bugün ek olarak bir de tarihselci dediğimiz e, çevreler eklendi ki onlar bizzat meallerinde riba kelimesini tefe diye çeviriyorlar.
Hmm.
E, tabii o zaman bu ayetlerin bir manası kalıyor mu? Ya da faiz diye bir şey oluyor mu onu bilmiyorum.
Şimdi şimdi ayete şöyle bir bakalım.
Buyurun.
Bakalım ki bu dedikleri oluyor, uyuyor mu, uymuyor mu?
Oluyor mu olmuyor mu? Bilmiyorum, tamam.
Ayet-i kerime Allah Teala buyuruyor ki, evet Rum otuz dokuz.
Rum otuz dokuza mı bakıyoruz hocam? Tamam.
Ve ma ateytum min riben.
Ribaya verdiğiniz, riba sözleşmesi ile verdiğiniz para. Kime verdik? Karşı tarafa. Liyarbu ve artsın diye. Fi emvalin nasi. İnsanların malları içerisinde artsın diye vermiş olduğunuz mal. Yani benim bir param var. Ben bu paramı işte şurada Erdem Uygan'ın mal varlığı, onun kasası, bunun içine koyuyorum. Diyorum ki bu bunun içinde bu çalıştırsın. Durup dururken bu artmaz.
Hmm. Onunla beraber artsın.
Bu çalıştırsın, bunu artırsın. Yani artıracaksın. Sözleşme onu gösteriyor. Ve günü geldiği zaman bunu alacağım, yanına bir kaşık daha alacağım.
Hmm.
Gibi. Dolayısıyla yani insanların malları içerisinde artsın diye faize verilen mallar Allah katında gerçekte artmaz. Peki bakalım bu sadece tefecilerin verdiği mi bu, bu kategoriye giriyor? Yoksa bu anlamda başka kim kime para veriyor da orada o başkasının varlığı içerisinde artıyor ve günü geldiği zaman geri hangi işlem var? Yani şöyle bir düşünelim. Ticaret, karz-ı hasen, ne bileyim miras, ne bileyim vedia, kefalet, havale, vekalet. Zaten insanlığın yani sözleşmeleri bunlar.
Evet.
Hangi sözleşme buna uyuyor? Hiçbir sözleşme uymuyor.
Hiçbirisi uymuyor.
Tek uyan sözleşme işte bugünkü faiz sözleşmesi dediğimiz sözleşme. İster bunu tefeci yapsın, ister devlet bankası yapsın, ister özel bankası yapsın, ister hacı yapsın, ister hoca yapsın.
İster banka yapsın.
Faiz faizdir. Bunu.
Yani işlemin ne olduğuna bakıyoruz. Adının ne olduğuna değil.
Dolayısıyla asıl olan işte tekrar, asıl olan işlemdir, eylemdir. Bunu kimin yaptığı değildir.
Hı hı. Bir kere hocam burada o zaman şu var. Bir kere e, malı olan, yani parası olan adam bunu faize veriyor.
Hı.
İki,
Parası olan veriyor, artı parası olana veriyor.
parası olana veriyor.
Çünkü malın içeri, malı var adamın ki onun malının içerisinde artsın.
Bir de şöyle bir şey. Büyük malı olan küçük paraları topluyor demektir bu aynı zamanda da.
E genelde.
Yani bu ayetin söylediği de o, yani malları içinde artsın diye.
Genelde öyle. Evet.
Demek ki küçük küçük, büyük parasından bahsetmeyelim de küçük küçük paralar bir e, yekün tutuyor ve onların artışından bir şeyler bekleniyor gibi anlıyorum ben.
O da var, e, şu da var. Örneğin bugün işte bankalara parasını yatıran, faize para yatıran insanlar. Efendim emekli, işte memur, işçi vesaire. Ya paramı aman bankaya yatırayım da bankadan bana faiz geliri olsun. Aslında bankayla mukayese ettiğiniz zaman bu çok, çok küçük bir sermayedar bankanın.
Sermaye, evet.
Hatta bunda söyleyen var. Bunu şöyle söyleyenler de var. Ya faiz fakire parayı verip de fakiri ezdiğin zaman faiz olur. Zengine parayı vermekle efendim böyle faiz olur mu? Hatta daha fazla ondan almalısın. Böyle zihni bir şey de var. Dolayısıyla bankalara yatırılan, yani patronların bankalarına yatırılan efendim paradan faiz olur mu diyenler de var. Halbuki Tarihten beri bütün faizciler, sermayedarlar, birisi her isteyene borç vermezler faizle. Gel bakayım hele bana bir teminat ver der.
Bugün de zaten bankadan kredi almaya gittiğinizde size <laughs> vermiyorlar.
Bugün de aynı. Bugün de aynıdır. Tarih boyunca da aynıdır.
Evet.
Teminat alır, arsasını alır, hayvanını alır. Hatta tarihte kendisini köle alıyor. Çoluğunu çocuğunu köle alıyor.
Ha, köle alıyor.
Dolayısıyla yani parası olmayana, zaten hiç parası olmayana kimse borç bu anlamda faizle falan borç vermez. Dönmeyecek, aslı dönmeyecek şeyin e, efendim artısıyla dönecek ümidiyle para verir mi insan?
Bugün hocam zaten herkes köle olduğu için insanları köle almaya gerek kalmıyor.
Ya maalesef. Burada aklıma e, yani bunu söyleyerek aklıma getirdiniz. Maalesef bakın bu faiz sistemi insanları gerçekten köleleştirdi. E, mesela ya bu Türkiye'de de böyle, Avrupa'da da özellikle bizim Müslümanlar, bizim vatandaşlarımız, diğerlerini o anlamda bilmiyorum. Efendim Daru'l Harp'te faiz caizdir, faiz haram değildir diye birileri işte bu işleme bakmamış.
Maalesef evet.
Eyleme Daru'l Harp'te içki caizdir, Daru'l Harp'te affedersiniz işte fuhuş caizdir gibi, nasıl ki onu diyemiyorsan eğer, ya bu da böyle bir işlem. Tabii. Buna nasıl diyorsun bir eylem? Efendim caizdir. Hatta sen eğer kimiler de sen kazançlı çıkıyorsan caizdir. İyi, nasıl kazançlı çıkıyorsun? Avrupa'daki benim işçim parasını alıyor, Avrupa'daki filan bankaya yatırıyor. Aa, bir yıl sonra diyelim ki işte bin euro yatırmışsa bin yüz euro aa, karlı çıktı. Halbuki senin o banka buradan belki beş yüz euro kazandı. Farkında değil. Evet. İnsanlar bu e, efendim maliyetin farkını e, anlayamadıkları için ve karlı çıktım diyor ve de caizmiş diyor. Ve böylece e, Avrupa'da binlerce Müslüman efendim faiz caizdir diye gitmiş ev almış. Gitmiş araba almış. Gitmiş şunu almış, bunu almış. Bir adamın bir evi var. Yani yetmiyor, zaruret bir daha ev almış. Yani lüks evlerden. Efendim kendisinin arabası, hanımına araba, çocuğuna araba, kızına araba, oğluna araba. Efendim ihtiyaç var. Bizim hoca efendiler fetvalarını da vermişler. Ve dolayısıyla bütün her tarafıyla adeta ahtapot gibi bağlanmış oradaki bankalara. Ve, ve bu da otuz yıllık, kırk yıllık vadeli.
Hı.
Ve tam bir kölelik.
Evet.
Tam bir köle haline getirmişler.
Artık ondan sonra hiç hareket edecek haliniz. Ne ülkenize dönebilirsiniz, ne bir şey yapabilirsiniz.
Tabii dönemiyor, diyor ki evet tam bir köle.
Tam kölelik işte.
Ve bunu maalesef işte bu tarihten beri böyle, bugün de böyle ve bu Türkiye'de de maalesef böyle. İnsanları sürekli ya bayramda bile faizi teşvik ediyorlar. Ramazan, Ramazan kredisi diyor, bayram kredisi diyor, kurban kredisi diyor.
Bayram kredisi diye bir şey var hocam. <laughs> Ramazan kredisi. Kurban kredisi var.
Ve bu Ramazan kredisi, bayram kredisi derken ya bizim Diyanet İşleri Başkanı da böyle bir şey olmaz. Ya niye demiyorsun sen bunu? Sen daha ne zaman lazımsın bana? Ve dikkat ederseniz o reklamlar da böyle güzel hat yazılarıyla adeta İslami bir kılıf e, giydirilerek faizsiz forex aynı şey. Dikkat edin. Ve bizim sözde İslami internet sitelerinde.
Açıyorsun, faizsiz forex diyor.
Hocam biz geçen sene, geçen dönem e, Abdullah Bayındır hocamızla böyle bir bu, benzer bir konuda program yapmıştık da arkasından Allah selamet versin sevdiğim bir hocamız e, arayıp ya siz ne yapıyorsunuz?
Maalesef yani.
<laughs> Her şeye faiz dediniz falan demeye başlamıştı. Yani ben onu görünce artık herkesten bunu bekliyorum maalesef.
Yok, biz her şeye faiz demeyelim. Dolayısıyla güzel, güzel yani evet.
Yok hayır, o şunu söylüyor yani insanlar canım ev almak için kredi de mi alamayacaklar falan diyordu da ondan bahsediyorum.
Ha, işte burada ölçü şu, güzel hatırlattınız. O zaman peki ya ne demek istiyorsunuz? Hangisi faiz, hangisi değil? Nasıl ayıralım biz? Ben şunu diyorum. Ey insanlar, ey vatandaş, ey uzmanlar. Ya tarihten beri insanlık neyi, hangi eylemi ticaret olarak adlandırmış? Hangi eylemi de kredi yani borç olarak adlandırmış ve bunun sonucunda da birisi gelir elde ediyor bu işten.
Ona bakalım.
Bakın ve senin yaptığın işlem bu insanlığın, bu işin erbabının, tüccar ehlinin, bankacılık ehlinin, kimse artık nasıl adlandırıyorlar? Bu yarın hukukun karşısına gittiğin zaman, mesela bir ihtilaf çıktığında hukukun karşısına gittiğin zaman hukuk bu senin yaptığın eylemi ne diye değerler adlandırıyor? Muhasebe kayıtlarını yaparken ne diye kaydediyorsun orada? Mal alım satımı mı? Borç alışverişi mi diye kaydediyorsun? Yahut da senin zihninde yani böyle bir şeyde yattığın zaman, kafanı yastığa koyduğun zaman ben bu işlemden borç mu aldım diyorsun yoksa ticaret mi yaptım diyorsun. Buna bak, ona göre hükmünü ver. Çünkü
Nasıl hesabı Allah'a sen vereceksin. Yani biz...
yok şöyle o, o tamam da yani ayet Nisa yirmi dokuzuncu ayet-i kerime bu formülü bize veriyor.
<laughs>
Ey insanlar, yaptığınız işlem ticaret mi?
Evet.
İnsanlık bunu ticaret olarak mı adlandırıyor? Böyle mi kabul ediyor? O zaman bu ilkesel olarak caizdir.
Afiyet olsun.
Evet. Yaptığınız işlem borç işleri mi, işlemi mi, kredi işlemi mi? Ha, karşılıksızsa aynen aldığın gibi iade ediyorsun. Karz-ı hasen. Ne ala, nurun ala nur.
Evet.
E bu da bugün pek kimse kimseye vermiyor. Dolayısıyla yaptığın işlem karz mı, kredi işlemi mi? Ve buradan bir borç veren kişi bir gelir elde ediyor mu bu işlemden? Bak. Bak yani sözleşmeler yaparken biliyorsunuz ne yaptığınızı. Ha bir de şu var, unutmadan onu da söyleyeyim. Bir de kimileri normalde faizli krediyi adını sözde alım satım falan filan değiştirerek, bu tarihten beri olmuş, adını değiştirerek fıtratı, doğası kredi olarak duruyor. Ama yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi, Kur'an-ı Kerim'deki kelimelerle, kavramlarla oynayarak, kavramların içini boşaltarak, tahrif ederek efendim adını alım satım demiş.
Ona caiz görünümlü faiz diyebilir miyiz hocam? <laughs> Caiz gösterilmiş faiz.
Evet.